Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere başkent Ankara'dan seslenmeye devam ediyor. Şu anda yanımızda Miray Hanım var. Miray Hanım bu bölgede güzellik sektöründe bizlere faaliyetlerini gösteriyor. Şimdi kendisiyle röportajımıza başlayacağız. Bakalım burada güzellikle alakalı ne gibi hizmetler veriyoruz, kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Miray Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizlerin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk diyelim. Öncelikle yapmış olduğumuz işlemlerden bahsetmeden evvel çok kısa sizleri tanımak isterim izleyenlerimiz için. E, ne kadar zamandır Ankara bölgesinde faaliyetlerimizi gösteriyoruz?
Yani biz bir ay önce açtık burayı. Ee, daha önce ben Amerika'da doğdum, büyüdüm. Orada e, eğitimler gördüm bu konuda. Ee, so-
Aslında güzellik alanında eğitimlerimizi Amerika'dan aldık.
evet, güzellik anlamında eğitimlerimi Amerika'da aldım. Burada da devam ettim eğitimlere gitmeye. Ee, şimdi de burada faaliyetteyim.
Ankara'da da devam ediyoruz aslında. Daha çiçeği burnunda bir güzellik merkeziyiz. Henüz Ankara'da yeniyiz. E, şimdi burada artık yapılan işlemlere geçmek istiyorum. Öncelikle güzellik alanında, e, işletmemizde, güzellik merkezimizde hangi işlemler uyguluyoruz Miray Hanım?
Ee, lazer epilasyon var, ee, microblading kıl tekniği, altın iğne, dermapen, e, mini cilt bakımları, ipek kirpik, kirpik lifting, protez tırnak, kalıcı oje gibi.
Aslında güzellikle alakalı şey lazer, epilasyon, bunlar zaten bizleri, biz kadınların vazgeçilmezi. Bunun dışında aynı zamanda da son dönemde çok kullanılan e, ipek kirpikti, protez tırnaktı, microblading'ti. Bu tarz işlemleri de gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında peki kuaförlük alanında hangi hizmetleri veriyoruz burada güzellik dışında?
E, ombre, sombre, röfle, balyaj tarzı.
Aslında saçla alakalı da kuaförlük alanında da saçla alakalı e, neredeyse tüm işlemler burada kuaförümüz tarafından e, gelen misafirlerimize yapılıyor.
Evet, tabii.
Burada aslında hem güzelliği hem kuaförü bir çatı altında buluşturmuş oluyoruz. Yani ne sadece bir kuaför diyebiliriz ne de sadece bir güzellik merkezi diyebiliriz. Aslında buraya geldiğimizde farklı farklı yerlere gitmektense geliyoruz, hem saçımızla alakalı hem cildimizle alakalı olan tüm işlemleri aslında sadece bir çatı altında halledip tüm işimizi aslında burada halledip gidebiliyoruz. Aslında bunun da bir kolaylığı var. Çünkü hem güzellik merkezi hem kuaför olarak farklı yerleri tercih etmiyorsunuz. O zaman ben anlatmakla yetmez diyorum ve lazer epilasyon biliyorsunuz ki e, en önemli ana damarımızdan bir tanesi biz kadınlar olarak. E, sizinle birlikte lazer epilasyon odamıza geçelim. E, işlemlerimizde kullandığımız ürünleri gösterelim. Lazer epilasyonumuzdan da biraz bahsedelim. Evet, şu anda lazer epilasyon odasındayız. Miray Hanım, şimdi burada kullandığımız bir makine var. Öncelikle sizlerden bu makineyi öğrenmek istiyorum.
E, bu şampiyon lazer makinesi iki başlıklı, çift başlıklı. E, bir tarafı buz lazer, e, ikinci tarafı da üflemeli. Evet, nasıl yaptığımızdan da bahsedeyim biraz. Ee, ilk önce buz lazerle başlıyoruz. Bu cihaz zaten siyah kıl kö- köküne e, endeksli bir makine. Buz lazerle başlıyoruz. Ee, zaten on seans, iki de bizden hediye oluyor. Buz lazerle ilk önce kıl kökünü iyice inceltiyoruz. Ee, bu kıldan kıla, kıla da değişiyor, insandan insana değişiyor. Ee, sonrasında inceldiğini ve ince tüy olmaya başladığında üflemeli lazeri kullanıyoruz. Bunda da e, kırk beş gün aralıklı dinlenmeye bırakıyoruz kılları. Ee, üflemeliyi ilk uyguladıktan sonra e, kırk beş dakika bekleyip sonra, ay, kırk beş gün bekleyip sonrasında e, tekrardan kontrol ediyoruz kılları.
Burada aslında, e, siyah kıl köküne odaklı dediniz. Şimdi lazer epilasyondan önce şöyle deniliyor. Hani, e, çok seyrek ya da sarı olan kılları sanırım bu makineler görmüyor. E, bunun öncesinde siz zaten sanırım hani jilet ya da belli başlı yöntemlerle zaten kıllarımızı almamız gerekiyor. Bu doğru mu?
Ee, biz jiletle tercih etmiyoruz aslında, e, makineyle kısaltmak, çünkü jiletle e, genelde insanlar tam alıyorlar. Hani e, azıcık da olsa bir kök görünmesi lazım ki e, makine işe yarasın.
Bunun dışında peki, e, buz lazer olsun, üflemeli olsun ya da, e, genel anlamıyla lazer epilasyon işlemlerimizde kullandığımız işte solüsyon ya da yan ürünler var mı, varsa bunlar hangileri?
E, aslında yok. E, bu tam olarak işte e, bazı kurallar var. Güneşe çıkmaman gerekiyor. O gün içerisinde duş almaman gerekiyor. Su değmemesi lazım. Bu şekilde kurallar var sadece. Bir ürün yok.
Peki bunun zaten dedik ki sağlığa bir zararı var mıdır?
E, belirli zaten e, bir formumuz var. Formu dolduruyor e, müşterilerimiz önce. Hormonsal bir ilaç kullanılıyorsa, hamileyseniz e, bu şekilde alerjik reaksiyon olur mu diye, nelere alerjiniz var diye soruyoruz başında zaten.
Yani aslında bu işlemi yapmadan önce zaten belli başlı kuralları var. E, bu kurallar doğrultusunda zaten eğer herhangi bir, e, rahatsızlık yoksa ya da, e, hamile değilsek zaten o şekilde işlemi alıyoruz. Yani bunda aslında form doldurduktan sonra sağlığa çok da bir zararlı tarafı yok.
Yok.
Bunun dışında microblading de yapıyoruz dedik. Aynı zamanda şimdi microblading'den de bahsetmek istiyorum. Peki bunu bizzat siz mi yapıyorsunuz daha doğrusu ya da, e, bu işletmede güzellik alanındaki hemen hemen her işlemde siz mi varsınız?
Evet, ben varım. Doğrudur. Ben yapıyorum bütün işlemleri.
Peki microblading'i nasıl yapıyoruz?
E, microblading zaten kıl tekniği. Kıl çiziyoruz. E, bir kalemimiz var. Aynı zamanda bu cihazla da yapılabiliyor. E, pudralama yaptığın cihazla kıl da çizebiliyorsun. E, kıl çiziyoruz.
Peki bunun kendi kaşımıza bir zararı var mı microblading'in? Kendi kaşımızı dökme gibi mesela.
Hayır, öyle hiç e, bir yan etkisi olmuyor bunların. E, tamamen kaşa kıl çiziyorsun. Yani hiçbir e, sakıncası olmuyor zaten.
Peki ne kadar süre zarfında kullanıyoruz biz microblading'lerimizi? Ne kadar bir ömür biçiyoruz?
E, ömrü şöyle söyleyeyim, e, bir seneyle iki sene arası kullanılabiliyor.
Tabii, zaman zaman dönem dönem burada güzellik merkezimizde bunların bakımlarını da yapıyor muyuz?
E, bir ay sonrasında rötuşumuz var. E, yaptıktan bir ay sonrasında rötuşa geliyorlar. E, aynı zamanda eğer ileride de hani bir seyrelme olursa veyahut da tutmayan bir yer olursa tekrardan gelip rötuş yapıyoruz.
Aslında burada güzellikle alakalı, e, tüm işlemlerimizden bahsettik. O zaman şimdi Miray Hanım'la birlikte kapanışa geçeceğiz. Ardından veda edeceğiz. Evet sevgili izleyenler, Miray Hanım'la aslında röportajımızın sonuna geldik. Röportajımızı sonlandırmadan önce Miray Hanım, kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı varsa bu kullanıcı adını izleyenlerimize söyleyelim ki oradan da işlemlerimizi daha yakından takip etsinler.
Tabii, e, MİAMOR Güzellik iki K ile. E, MİAMOR Kuaför de iki R ile.
Bu kullanıcı adıyla aratma yaptıklarında sizlere ulaşabilirler değil mi?
Evet, tabii.
Buradan işlemlere de bakabilirler ve inceleyebilirler. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Bitirmeden önce röportajımızı izleyenlerimize var mıdır söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ankara Bağlıca'da şubemiz, herkesi bekliyoruz.
Tekrardan biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, bizler Miray Hanım'la röportajımızın sonuna geldik. Burada sizlere aslında Ankara'da çok tatlı bir, e, genç kadın girişimciyi tanıtmış olduk. Sizler de daha detaylı anlatmış olduğumuz işlemlere bakmak isterseniz eğer, zaten sosyal medya hesaplarını Miray Hanım sizler için söyledi. Sosyal medya hesaplarını inceleyip oradaki işlemlere bakabilirsiniz. Burası Ankara'nın Bağlıca bölgesinde yer alıyor. Instagram'a girdiğinizde de zaten konum olarak orada irtibat numarası ve konumları da bulabilirsiniz. Şehirden Haberler programı başkent Ankara'dan sizlere seslenmeye devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek üzere, hoşça kalın.